Tek adalet değil, gerçek adalet. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Katillerden hesap sorulacak. Katillerden hesap sorulacak.
Öfkeliyiz. Gerçekten çok öfkeliyiz. Her gün ülkede ortalama 4-5 kadının öldürüldüğü bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar. Ve buradan geçen kadın arkadaşlara sesleniyoruz. Lütfen duyarlı olun. Yarın benim başıma da gelmez demeyin. Evdeki çocuğu, oğlu, birlikte yaşadığı eşi, babası tarafından öldürülüyor bu kadınlar. Evlerinin içerisinde öldürülüyor bu kadınlar. Tam da İstanbul Sözleşmesi kaldırıldığından sonra bu erkekler cesaretlendiler. Diyorlar ki nasılsa 4-5 yıl yatarız çıkarız. Ne olacak bir kadın öldürüldü diye. Ve biz kadınlar izin vermeyeceğiz buna.
29 Eylül tarihinde ailemiz biricik ferdi olan Suzan Elik planlı ve kasıtlı bir saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir. Bu elim olay yalnızca bir cinayet girişimi değil, uzun zamandır sürdürülen bir şiddet, tehdit ve psikolojik baskı zincirinin en acı ve vahim sonucudur. Elik ailesi mensuplarından Feriha Elik, İdris Elik, Sabahattin Elik, Onur Elik, takma adıyla Onur Evin, Okan Elik, Yavuz Elik, ablamı sistemli bir şekilde hedef almış, türlü iftiralar, şiddet uygulamaları, şiddet eylemleri ve baskılarla onu yaşadığı her an çıkmaza sürüklemiştir. Bu azmettiricilerin cinayete yönlendirmesiyle birlikte gerçekleşen bu saldırı, katil Yunus Elik tarafından 29 Eylül tarihinde ablama oğlum üşüyor, oğluma mont getir diyerek annelik duygusunu kullanarak kasıtlı bir şekilde tenha bir bölgeye çağrılıp canice kafasına ateş ederek saldırıyı gerçekleştirmiştir. Uzaklaştırma kararı bulunan ablam Suzan'ın yıllardır bu kişiler tarafından sürekli olarak itibarsızlaştırılmış, evinden kapı dışarı edilerek hem maddi hem manevi olarak derin yaralar almıştır. Defalarca iftira Maruz bırakılmış, yalnızlaştırılmış, haince hazırlanan planlarla suya düşürülmüştür. Bunlarla da yetinilmemiş. Katil Yunus Elik, ablamın kişisel bilgilerini izinsiz bir şekilde ele geçirerek adına sahtecilik yapmış, bilgisi ve rızası dışında yüksek miktarlarda krediler çekmiş ve kardeşi Okan Elik'in düğününü bu parayla yapmıştır. Böylece Suzan yalnızca fiziksel değil, ekonomik olarak da büyük bir çıkmaza sürüklenmiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, İl İlçe Emniyet Müdürlüklerine, Adalet Bakanlığı'na, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi, İnsan Hakları Komisyonu ve Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'na, Valilik ve Cumhuriyet Başsavcılığına, il ilgili ilçe birimlerine. Ablamı vahşice katleden bu failler ve söylediğimiz azmettiricilerin en kısa sürede yakalanmasını ve adalet önünde hesap vermesini istiyoruz. Başımıza bir şey gelmeden bu caniler yakalanmamalıdır. İlla ölümü mü beklemeliyiz? Bu soruyu hep birlikte sormalıyız kendimize. Aile yılı ilan edilmesine rağmen kadınlar hala neden katlediliyor? Katledildiğini görmek kabul edilemez. Devlet kurumlarını, yerel yönetimleri, sivil toplum kuruluşlarını ve tüm vatandaşları, özellikle kadınları dayanışmaya çağırıyoruz.
Masındaki erkek tarafından ateşli silahla saldırıya uğrayan ve hala yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren Suzan Elik için buradayız. Öfkeliyiz. Öfkemiz bu devletin Suzan ve binlerce kadını koruyamayan yasalarınadır. Kadına yönelik şiddeti besleyen failleri cesaretlendiren politikalara, bireysel silah kullanımını engellemeyerek kadınların yaşamlarını hedef alan erkek egemen siyasi iktidaradır. Suzan sokak ortasında saldırıya uğradı. Evet, bir kadın daha yaşadığı şiddet ortamından kurtulmak için boşanmak istedi ve erkek devlet şiddetinin hedefi oldu. Fail Yunus Elik'in hala yakalanmamış olması bu ülkede kadına karşı suç işleyen faillere nasıl yaklaşıldığının da göstergesidir. Soruyoruz, Yunus Elik neden bulunmuyor? Kuş uçsa haberimiz olur diyenler Suzan'ın yaşamına kasteden faili neden bulmuyor? Bu kişinin bulunmadığı her dakika Suzan'ın ailesinin de yaşamı tehdit altındadır. Olası tek bir olumsuzlukta fail Yunus Elik'i bulmayanlar sorumludur. Bugün İstanbul Sözleşmesi uygulanıyor olsaydı failler bu cesareti gösteremeyecek. Bireysel silahlanmanın önüne geçecek uygulamalar olsaydı ateşli silahla yaşamları hedef alınan yüzlerce kadın belki de yaşıyor olacaktı.
96 kadın yaşadığı evdeki erkekler tarafından katledilmiştir. Bu da bir kez daha göstermiştir ki kadınların yaşadıkları ortamda aile içerisinde can güvenlikleri kalmamıştır. İşte aile yılı adı altında hayata geçirilen politikalar bunun göstergesidir. Kadınların nasıl giyineceğinden kaç çocuk doğuracağına kadar hesaplama hadsizliğini gösteren erkek egemen iktidar kadınların yaşamlarını korumak bir yana bizzat hedef haline getirmektedir. Hayata geçirilen her politika kadınların yaşamlarından, hayatlarından çalmaktadır. İyi bilinsin ki bizler haklarımızdan ve hayatlarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Faillerin elini kolunu sallayarak yaşamlarını sürdürmelerine izin vermeyeceğiz. Suzan'ın ve katledilen tüm kadınların sesi isyanı olacağız.
Suzan'ın hesabı sorulacak. Suzan'ın hesabı sorulacak. Kadın cinayetleri politiktir. Jiyan azadi, jin jiyan azadi.